Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün Arıkan Otomotiv'de sofra yemek neler yapmış, bugünkü menümüzde neler var görelim bir arkadaşlar. Şöylece sizlerle beraber. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi mercimek çorbamız var. Mercimek çorbası e, gerçekten sıcak ve güzel. Ee, üzerine mücverimiz var. Mantımız var arkadaşlar. Yoğurt var üzerine ve tatlımız var. İki çeşit mezeli, hem lahana hem de karışık arkadaşlar salata mezelerimiz var. Ayrıyattan salatamız var arkadaşlar. Kepekli ekmeğimiz var. Ve suyumuz değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi. Arıkan Otomotiv'de e, mücveri seven arkadaşlar, gördüğünüz gibi mücverin bir tadına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, şu an şöyle böleyim. Evet. Mücveri seven arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar her gün değişik menü. Allah bereket versin Rabbim. Görüyorsunuz kaç çeşit yemek var. Aşçıların ellerine sağlık. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.